La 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 la. Ne güzel yaylana, ay yayla ne güzel şehir. Oh, kömür oğlum. Sen sahipsin ama sahibim burada yaşıyor çok şükür. Oh, ne rahat. Koştura koştura geziyorum, koştura koştura. Ay kırmızı araba akıyor. Ah. Ayağım çarptı iyi tabi. Şu parka mı gitsem? Eski köpekler de var. Ne güzel. Biraz gezelim. Ne değilse. Ulan kömür sen büyüyünce canavar olacaksın ha. Ne korsusun oğlum sen. Ana bir Dalmaçyalı. Şişt, Dalmaçyalı abi. Ne yapıyorsun? Ha? İyi misin? Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok ulan. Isırırım seni ha. Sen kimi ısırıyorsun oğlum ha? Lan sen bana mı lan? Ha? Bak ben Cane Corso'yum oğlum. Alın lan size. Dalmaçyalı kaçıyor. Lan siz kimsiniz oğlum? Ha? Bana meydan okuyorsunuz. Dalmaçyalı. Gel lan buraya sen de. Gel. Kaçıyor. Korkak. Nereye gidiyorsun oğlum? Gel lan buraya. Aha orada. Oğlum ben bunu parçalarım lan. Gel lan buraya. Gidiyor. La bırak peşimi. Gel lan buraya. Aa, şurada şurada ha. Şurada yakalayabilirim. Lan daha hızlı gidiyor. Oy ah. Şu an benden daha hızlı. Fiziksel olarak. Koş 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 koş. Heh. Şurada ısır ısır. Hop yakaladım. Hayda. Kaçtı. Şimdi nereye kaçacağım bakalım. Hayda kaçıyor lan. Ah. Sen kimsin oğlum? He? Cane Corso kömüre mi direneceksin ha? Beni mi döveceksin sen? Ha? Şşş, laflarını duyayım bir. He? Bulacaksın bir de bana. Efendi sensin. Özür dilerim. Ah özür dilerim. Efendiliğimi bileceğim. Cane Corso kömürüm oğlum ben. Neyse videonun girişi gelsin bari. Ben de bari burada durayım. Giriş gelsin. Sonra devam ederiz. Giriş gelsin be. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Cane Corso Kömür'ün hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün G T A beşte Cane Corso Kömür'ün hayatında bomba bir bölümü daha kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Kömür arkadaşlar görüyorsunuz kendi başına geziyor. En son birisi sahiplenmişti onu arkadaşlar. Bunu bir seri yapacağımı söylemiştim. Gördünüz. Koca Dalmaçyalı tek attı. Arkadaşlar bugün bakalım Kömür'ün hayatına devam edeceğiz. Yapacağız bakalım nasıl olacak. Haydi izleyip görelim. Of of. Koş koş. Başka bir şeyler olabilir etrafta. Bir bakalım. Hmm. Şuraya bir girek.
Bakalım burada ne varmış? Ne güzel mekan. Oh, keşke benim olsa. Ne rahat ya. Oy. Bir birisi. Pişt, küçük. Sen o Dalmaçyalı'ya niye saldırıyorsun lan? Ha? Sürüyor musun şimdi? Bu ne? Allah! Ay! Isırıyor lan. Anam. Kaç kaç. Allah git git. Geliyor peşinden, geliyor geliyor. Git git. Git. Oh. <laughs> Seni dövebilirim. Seni parçalarım lan. Git başımdan bak. Git, gitsene ulan. Git. Geliyor öyle bak. Geliyor. Parça parça ediyor. Küçük. Aa. Aa. Kaçtı lan. Aa. Aa. Bu ne? Ay, hasar almıyor. Kaç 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 kaç. Kaçalım en iyisi, kaç kaç kaç. Heh, kaç. Şuraya gidelim bari. Heh. Buraya gidersem herhalde. Oh, şunun arkasına gidemiyorum ki. La a. Ay kafam. Ay. Ne yapalım ha? Burada durum Allah geldi lan. Ay yolum vuruyor. Allah. Kaç lan kaç. Oh, ah, ah. Ulan ulan. Ah. Bari düşü. Şöyle. Lan ne yapacağım ne yapacağım? Heh, heh. Bari ne yapalım ha? Şuraya girelim bari. Heh. Hı. Heh. Dursam bari burada gelmez herhalde ya. Burada dursam acaba gelir mi? Allah geliyor. Bu sefer dövüşeceğim lan seninle. Ah! Bu ne dövülmüyor? Ah! Bu seni sağlam. Vah! Öldürdüm seni küçük. Öldürdüm. Vah! Seni benimle kimse alamaz lan. Kimse. Bir Amerikan mastifine bulaşmayacak lan. Oh! Seni parça parça edeceğim çocuk. Parça parça. Oh! Bana karşı direnebileceğini mi sanıyorsun ha? Bana. Görürüm seni iş bilmiyorum.
Oh. Artık gidelim biz de. Tam bölgemi korumaya devam edeyim. Saklanayım ki gelenlere daha fazla dokunabileyim. Böyle gideyim. Ana bu Pitbull'la. Pitbull ne haber ya? Pitbull kayboldu gitti. Oyun da sizde herhalde. Ne yapayım, bölgeme geçeyim ben de. Şöyle bölgeme geçeyim. Şunun içine gireyim. Kimse beni görmesin. Ay. Ah. Fena dayak yedim. Neyse ne yapsam evime gitsem ben de. Yarın ondan intikamını alırım. Soktu hale bak ya. Neyse gidelim bari. Ana arabalar bir gitsin. Hı, şöyle. Şöyle bari hızlı yine koşa koşa. Hı. Ha bak burada durak. Heh. Bari duralım burada. Şuraya bir yerde bir yerleşeyim. Heh, şu sokağa. Umarım bir kusur çıkmaz. Burası iyi. Burada bir durayım. Ohoy, burada yatarım bile. Eve gitmeme bile gerek kalmıyor. Burada dururuz bu gece. Heh, heh. Bu gece burada yatarım. Oh ya. Görev, görev, görev. Böyle bari bahçeme bakayım ben de. Oo, anam. Bir dost canlısı. Köpek. Ne haber? İyi misin? Müsaitlensen mi lan? Tamam, sanırım insan beni sevdi. İnsan. İnsan beni evine alır mısın ya insan? Lütfen beni evine al. Oğlum bunu ben bir dövüştürsem İyi paralar alırım ha. Tamam, bunu bugün alayım. Yarın nasipse bir dövüşe götürürüm. İyi olur bunun için. Evet, dövüştürmeliyim. Dövüştüreyim bence de. Aynen. Aa, sanırım sevdi beni, sanırım sevdi. Burada yaşarım. Vallahi yaşarım. Hadi buraya bana bir kulübe yap ya. Buraya. Yap bir tane. Şunu içeriden bir et getireyim dur. Şuradan dur ha. İçeyim de şuradan şuna bir et getireyim. Hemen geliyorum. Heh, geldim. Bir aldım.
Şöyle neredesin ha? Buradasın. Şöyle koyayım etini. Buyurun ye. Afiyet olsun. Bakalım yiyecek mi ya? Ben büftek. Yiyek bari. Şöyle nereden yesem? Yılan. Oh. Doydum. Teşekkürler insan. Sanırım yeni bir yaşam yeri buldum la. Sanırım. Çok iyi olacak bu benim için. Çok. Bir köpek daha. Bu nereden gelmiş böyle? Bunu da öldürmem lazım. Hmm. Bunu da bir ara öldüreceğim. Hmm. Bunu da öldürmek aklımda var. Şu an insan orada. Kesin silahı vardır. Abi ben öyle bir takılayım. Ama bir gün onu öldüreceğim. Bir sonraki bölüme. Bir sonraki bölüme onu öldüreceğim. Ha ha ha. Videonun sonu. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bizden kendiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar Pitbull arasında bu bölümde kaldığımız yerden devam ettik. Arkadaşlar bugün gördüğünüz arkadaşlar yaz saatinde başlangıçta özel bir, bir, bir yatağı videosu çektim. Cane Corso kömür çektim. Arkadaşlar gördüğünüz Cane Corso kömür de meğer ailesinden kaçmış. Vermemiş orayı, buraya geçmiş. Ve arkadaşlar burada bu bu şu anki gördüğünüz bu pitbull onu öldürmeyi planlıyor. Bakalım bir sonraki bölümler neler olacak. Bakalım e, ne olacak. Daha fazla için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone olmayanlar abone olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi hoş, hoşça kalın.